Hayat ve başarı hikayenizi yazarken o hikayeyi yazacak kalemi hiç kimsenin eline vermeyin. Adım Muhammed Fatih Aktürk, 25 yaşındayım. Almanya Berlin'de ikamet etmekteyim. Evliyim, eşim ve iş ortağım Rabia Hanım'la birlikte bu ticaretimizi sürdürmekteyiz. Bizim birebir çalıştığımız şirketimizin adı Gano Excel International'dır. Şu an neredeyse dünyada 110 ülkede faaliyet gösteren, dünya pazarının gerçekten yüksek düzeyde yer almış olan bir şirket. Bu platformla tanışma hikayemiz bizlerin sağlık sıkıntısı sebebiyle dolayı olmuştu. Ve bu ürünlerle tanıştıktan sonra bir sonuç ortaya koyuldu. Ve bu güçlü sonuç aslında bizdeki inancı ve bu işteki başarıyı gösterdi. Ve bu andan itibaren bizler de niye sorusuyla başlayıp hayatlara dokunmayalım, vesile kaynağı olmayalım niyetiyle yola çıktıktan sonra neredeyse şu an 1,5 seneden beri bir girişimcilik serüvenimiz mevcut. Bu niyeti aldığımızda şunun farkına vardık. Gerçekten bir başarıyı imza atmak istediğinizde önemli olan sadece ilk adım atmak. Ve bu ilk adım attıktan sonra gerçekten istikrarla, sabırla ve sürece odaklı bir şekilde bu işi sürdürmek. Girişimcilik aslında bir kararla başlayan bir eylemdir. İlk adımı atmak aslında niye en önemli olan adımdır? Çünkü çevreniz, içinde bulunduğunuz ortam, konum, konfor alanınız maalesef sizleri bir kodlamayla olumsuz etkilediğinden dolayı bu olumsuzluk kararınızı çok büyük bir etki gösteriyor. Önemli olan sadece başarılı liderlerin her zaman dediği şey budur. Eğer herkesin yaptığını yaparsanız herkesin yaşadığı hayatı yaşarsınız. Ama ne zaman sıra dışı olmayı karar verirsiniz, bir kalemi, yani hayat hikayenizi, başarı hikayenizi yazacak olan o kalemi kendi elinizde tutup başka kimsenin eline vermezseniz o zaman herkesin yaşadığı hayatı değil, bu sefer herkesin hayal ettiği hayatı, daha doğrusu kendi hayal ettiğiniz o hayalleri gerçekleştirmeye başlıyorsunuz. Ve bu girişimcilik modeli, bu iş modeli bunu sağlıyor. Biz de bunu adım atmakla öğrendik. Çünkü diyor ki en büyük başarısızlık bir olayda bir eylemi denememektir. Çünkü denemediğiniz bir yol, denemediğiniz bir iş modeli hakkında tecrübe etmediğinizden dolayı, başınıza ne geleceğinizi bilmediğinizden dolayı Ömür boyu bu soru işaretiyle yaşayacaksınız. O yüzden her zaman diyoruz ki ilk adım size sonraki adımları gösterecek ve sistem tektir, yol tektir. Önemli olan bu yola başvurduğunuzda bu yolu gidenlerden, bu yolu başaranlardan adımlarını tabiri caizse bile takip etmektir. İnsan ilk başta tabii ki güvenerekten başlıyor. Her şey bir güven üzerine inşa ediliyor. Bu ilk adım da birisine güvenirsiniz ve o ilk adım atmaya başlarsınız. Ama inanç kısmı ortaya bir sonuç koyduğunuzda, kendinizde bir sonuç hissettiğinizde, kendinizde artık ve hayatınızda bir değişiklik hissettiğinizde orada inanç kısmı ortaya giriyor. Ve bu inanç kısmı artık tabiri caizse step by step hayallerinizi gerçekleştirmeyi sağlıyor. Çünkü inanç o kadar kuvvetli bir şey ki inanç olmadan istikrar olmuyor. İnanç olmadan sabır olmuyor. İnanç olmadan sürece odaklanma olmuyor. İnanç olmadan ne olursa olsun nedenlere sahip çıkmak olmuyor. Çünkü büyük başarılar büyük bedeller gerektirdiği gibi bu büyük bedellerin arkasında da büyük nedenler yatar. Büyük hayaller yatar. Önemli olan sadece bu hayallere ve bu nedenlere ne kadar sahip çıkmak ve ne kadar kuvvetli olması. Bence bizde de olan buydu ki nedenlerimiz o kadar kuvvetli ki yani karşımıza çıkan bir olumsuzluğu bile hani tabiri caizse ezip geçebiliyoruz. Çünkü girişimcilikte iç aleminizde bir savaş içerisinde bulunuyorsunuz. Bu da nedenlerinizle bahaneleriniz arasında olan bir savaştır. Ve bu kısımda hangi tarafınız daha kuvvetliyse o yenecektir. O yüzden ilk her zaman ne olursa olsun başarıya götüren her şey sizin kendi hayallerinizin ve nedenlerinizin ne kadar kuvvetli olmasıdır. Açıkçası çok güzel hissiyatlar içerisindeyiz. Çünkü diyoruz ya, şu anki bulunduğumuz ticaret modelinde sadece kendi hayalleriniz ve nedenleriniz aslında bir rol oynamıyor. Çünkü siz bazılarının veyahut da çoğu insanların da hayatlarına dokunduğunuz için bu hem maddesel anlamda olabiliyor, hem sağlık anlamda olabiliyor, hem sosyal çevre edinme alanında olabiliyor. Yani kişilere istedikleri o çözümü verdiğiniz takdirde onların mutluluğuyla mutlu olmak, yanı sıra kendi hayallerinizi gerçekleştirdiğinizdeki o mutluluk hissiyatı gerçekten iyi ki dedirttiriyor. Hep iyi kiler çoğalıyor. Keşkeler zaten olmuyor. Hep iyi kiler çoğalıyor ve bir sonraki günde yine şu niyetle kalkıyorsunuz. Bugün acaba ne olacak? Bugün kimlerin hayatlarına dokunacağız? Yani bunun mutluluğu, bunun lezzeti gerçekten tarif edilmeyecek bir hissiyat. His yani bizim için. Ve bu hissiyatı gerçekten herkesin yaşamasını isterim. Çünkü şu çok önemli.
Kendi başarınız bir yere kadar gider. Eğer başarınızı çoğaltmak istiyorsanız ortaya başarılar sunmanız gerekiyor. Sizinle birlikte yola çıkan adaylarınızı, sizinle yola çıkan bireylerinizi de kendiniz hangi başarılara ulaştıysanız, hangi sonuçları gösterdiyseniz onların da bu sonuçlara ulaşmalarını sağlamaktır. Onlarla birlikte bu yolda yoldaşlık etmektir. Bizler yolu tarif ederiz. Dedim ya, yol tektir. Eğer bir şeyler olmuyorsa sorun yolda değildir, yolcudadır. O yüzden burada herkes kendi işini kendisi kuruyor. Önemli olan sadece dediğim gibi başa dönecek olursak siz kendi işinize ne kadar sahip çıkıyorsunuz? İşinize iş odaklı mı bakıyorsunuz, hobi odaklı mı bakıyorsunuz? Eğer hobi odaklı çalışırsanız bir hobi geliri elde edersiniz. Ama iş odaklı çalışırsanız iş geliri elde edersiniz. Ve bu iş herkesin kendi kuracağı bir organizasyonu sağladığından dolayı bu işte aslında ne kadar kazanmak istiyorsanız, ne kadar çaba sarf ediyorsanız, ne kadar efor sağlıyorsanız bunun karşılığını zaten alıyorsunuz. Yani burada bireylerin kendi nedenlerinin, hayallerinin ne kadar kuvvetli olduğunu, ne kadar istikrarlı olduklarını ve ne kadar çalışkan oldukları çok önemli. Bizim sürdürmüş olduğumuz girişimcilik modelimizde her iki türlü bir kazanç elde edebiliyorsunuz. Yani aslında iki yoldan kazanç elde edebiliyorsunuz. Tabii ki organizasyon kuruyorsunuz. Hani herkesin kendi ticari işleri vardır. Alışları, satışları vardır. Buradan kazanç elde edebiliyorsunuz. Ama bizim için önemli olan sadece bireysel kazançlar değil. O gerçekten hani o güzel kazançları elde etmek istiyorsanız, o büyük paraya ulaşmak istiyorsanız bu iş fırsatı size bunu sağlıyor. Bunu da organizasyon odaklı büyüttüğünüzde sağlıyor. Bunda da biz pasif gelir diyoruz. Yani aslında önemli olan şu. Niyet. Niyetiniz çok önemli. Nasıl bir niyetle yola çıkarsanız sonuçlarınız size o şekilde cevap verecektir. Eğer niyetiniz kendi çalışmalarınız haricinde, kazanmanız haricinde başkalarına kazandırmak, başkalarının hayatlarına dokunmaksa o zaman başarınıza başarı katıyorsunuz zaten. Diğer türlü dediğim gibi niyet nasılsa, niyet ne şekilde kullanılırsa, iyilik hareketi niyetiyle yola çıkılırsa sonuçlar bellidir. İyilik hareketi niyetiyle yola çıkılmazsa, farklı niyetlerle yola çıkılırsa bunların sonuçları da bellidir. Birincisi, dünü anla, anı yaşa, geleceğini inşa et diyorum. Çünkü eğer geçmişinizi araştırmazsanız geleceğinizi inşa edemezsiniz. İkinci altın cümle olarak başarının En iyi yolu tekrar denemektir. Pes etmemektir. Çünkü başaran insanlar asla pes etmeyen insanlardır ve vazgeçmeyenlerdir. Yine bakacak olursanız ki başarısız insanlar vazgeçenler ve pes edenlerdir. Hangi iş yaparsanız yapın, hangi alanda kendinizi geliştirmek istiyorsanız geliştirin. Eğer inanç, istikrar ve pes etmeme duygunuz varsa o zaman başaracaksınız. Yoksa maalesef o zaman başarıya yürüme yolunuz çok ama çok zor olacak. Yola çıktığınızda illaki her zaman olumluluklar karşınıza çıkmayacak. Olumsuzluklar da yaşayabilirsiniz belki. Ama diyor ki bir yola çıktığınızda, bir iş yaptığınızda başınıza iyi veya da kötü şeyler geldiğinizde onların size yapmış olduğu etki değil, o an bu iyi ve kötü şeyler sizin başınıza geldiğinizde sizin ne yaptığınız çok önemli. Eğer başınıza bu iyi veyahut da kötü şeyler geldiğinde sizin ona karşılık verdiğiniz eylem aslında sizin yolunuzdaki diğer adımlarınızı belirliyor. Başınıza kötü bir şey geliyorsa buna çözüm odaklı yaklaşabiliyor musunuz? Bu çözüm odaklı yaklaşıp bunu kapatıp yolunuza devam adım atabiliyor musunuz? Bu tekrar denemekten kastımız aslında bizim şu. Başarı bir süreçtir. Bir sonuç değildir. Başarı bir varış noktası değildir. Bir yoldur. Yani sonu olmayan bir yol. O yüzden eğer sonuç odaklı giderseniz başarıyı sonuçta eşleştirdiğiniz takdirde o zaman o başarı bitmiş olur. Ama başarıyı bir yol olarak gördüğünüzde bu bir ömür başarı üstüne başarı, başarı üstüne başarı katmak demektir. Hayat hikayenizi yazacaksanız, hayat ve başarı hikayenizi yazarken o hikayeyi yazacak kalemi hiç kimsenin eline vermeyin.